86 puan alıp da 86 puan alıp da mülakatta elenip intihar eden Emine Sarıaydın'ın hesabı yerde kalmayacak, andolsun. Kırşehir'de iş bulamadığı için parkta kendini asan resim öğretmeni Ömer Şahin'in hesabını sormaya andolsun. 10 yılda atanamadığı için intihar eden 300 öğretmenin, 10 yılda bilmediği işlerde çalıştığı için iş kazalarında ölen 2346 gencimizin hesabını sormaya ve bunu yapanlara hesap sormaya, onları teker teker hesaba çekmeye andolsun, andolsun, andolsun. O 19 Mart darbesinin üzerinden tam 144 gün geçti. Erdoğan demişti ki, göreceksiniz bir ay olmadan birbirlerinin yüzüne bakamayacaklar. Ailelerinin bile gözünün içine bakamayacaklar. Şimdi değil 30, 144 gün geçti. Her geçen gün daha kalabalığız. Birbirimize daha çok sarılıyoruz. Birbirimizin yüzüne de bakıyoruz, gözüne de bakıyoruz. Birbirimize inanıyoruz. Çünkü hep beraber, hep beraber AK Parti'nin kara düzenine karşı omuz omuza iktidara yürüyoruz. Buradan Tokatlıların yüzüne de bakarak, Türkiye'nin gözünün içine bakarak söylüyorum. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımız suçsuzdur. Suçları Erdoğan'ı yenmektir. Suçları iktidarı değiştirecek olmaktır. Ekrem İmamoğlu milletin takdiriyle bir sonraki Cumhurbaşkanı olacaktır.
İşte bundan korkan, bununla baş edemeyen Erdoğan, beyaz Toroslardan bu yakası, beyaz Toroslardan canı yanmış Türk milletinin başına bu sefer Ak Toroslar çetesini bela etmiştir. İstanbul Çağlayan'da bu millete beyaz Toros göstererek meydan okuyan hadsizler iyice iyice işi zıvanadan çıkarmışlardır. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü Tuzla'da bu Aktoroslar çetesinin neler yaptığını anlatmıştım. Bir avukatın, çok sayıda avukatın gidip tutukluları gezip benim dediğim gibi ifade verirsen ben savcının adamıyım, savcı benim arkadaşım, dediğim gibi ifade verirsen serbest kalırsın. Ayrıca bazılarından da yüksek miktarda paralar isteyerek bunu ödersen serbest kalırsın dediklerini, Çağlayan Adliyesi'nde bir İBB borsası oluştuğunu söylemiş bir avukatın ismini vermiştim. Buradan tekrar ediyorum. Mehmet Yıldırım isimli avukat tutuklulara gidip, ailelerine gidip, para isteyip, onlardan menfaat temin edip, onlara nasıl ifade vereceklerini söyleyeceğini, serbest kalacağını söylemiştir. Bu konuda kayıtlar mevcuttur. Kayıtların dökümleri HSK dilekçesimize, 2 hafta önce verdiğimiz şikayet dilekçemize ek olarak HSK'ya sunulmaktadır. Ancak öyle bir HSK vardır ki, öyle bir HSK vardır ki bu savcılara işten el çektirmek yerine hiç olmazsa birinin isminin üstünde yoğunlaşan iddialarda bir süreliğine müfettiş tayin edip bu adamı durdurmak yerine ne yapmaktadır? Dönüp ahmak davasında Ekrem Başkan'a ceza verilirken karşı oy yazan hakimi Samsun'a sürmektedir. Güya Güya İstanbul Başsavcısı Akın'ı Ekrem Başkan'ın tehdit ettiğinin iddia edildiği mahkemede karşı oy yazan hakimi görevinden alıp iş mahkemesine tenzili rütbe yaparak bir başka mahkemeye yollamaktadır. Diplomanın iptaline karşı açtığımız davada dört dörtlük soruları İstanbul Üniversitesi'ne soran İstanbul 5. İdare Mahkemesi heyetini değiştirmektedir. İhale davasında 4 kez mütalaa vermeyen savcıyı uyaran hakime, görevini yapan hakimi Diyarbakır Asliye Ceza'ya sürmektedir. Buradan Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Millet senden adalet beklerken İzmir'de iddianameyi 10 günde hazırlayıp tutuksuz yargılama esastır diyen hakimlerin sürülmesine sessiz kalıyorsun, dönüyorsun burada milletten para isteyen avukat, savcı çetesine susuyorsun. Gün gelir bunların hesabı hepinizden sorulur. Değerli Tokatlılar, bakın ne oldu. Geçenlerde Tuzla'da söylediğimiz avukat ve bu konuda yaptığımız açıklamaya İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bir şey söylemek yerine ertesi gün savcılarını topladı. Bir özel görüşme yaptı. Sonra bir bakıldı, avukat Antalya'dan yurt dışına kaçarken yakalandı. Burada kimse kimseyi kandırmasın. Ne olduğunu biliyoruz. Güya avukat suçlu, savcılar suçsuz, avukat kaçıyordu, yakalandı. Yok öyle ya ama. Avukatı getirdiler. En günahsız, en günahsız makam şoförünü, en günahsız özel kalem çalışanlarını 4 gün, 4 gün Vatan Emniyette tutup sonra sorguya çağıranlar bu avukatı direkt, direkt ifadeye aldılar. Avukatı sorguladılar.
Suçunun türü menfaat temini, nüfus ticareti, nüfus ticaretinden yazmış. Nüfus ticaretinden dolayı kendisine ev hapsi veriyoruz. Çünkü burada tutuklama yasağı var. Kitapta şöyle yazıyor. Tutuklama yasağının olması için yatarının neredeyse olmadığı, üst sınırın 2 yıl olduğu suçlar lazım. Bu suçta 5 yıl ceza var. Avukat yaparsa bunu 7,5 yıl. Öbür tarafta Mehmet Pehlivan üst sınırı 4 yıl olan suçtan tutuklu. Burada tutuklama yasağı var diyor. Çünkü o avukat o savcılarla birlikte iş tutuyor. Onu alıp tutuklayamazlar. Konuşursa bütün sistem çöker. Ama ona bunu yapanlar bu şikayetlerin önüne geçemeyecekler. Bakın daha bugün bir başka mağdur çıktı, dedi ki avukatlar geliyor, para verirsen seni çıkarırız diyor. Bunlar sepsis kayıtlarına geçtiler. Karşımızda kadınlara çocuğuna kavuşacaksan iftira at, eve git, yoksa Silivri'ye git diyenler var. Kadınları yanlarına ya da sepsise avukatsız çıkarıp avukatının yanında konuşamıyorsun diyenler var. Tutukluları yaşlı anasıyla babasıyla tehdit edenler, gencecik karısıyla evladıyla tehdit edenler, hasta çocuğuyla tehdit edenler var. Hakimler Savcılar Kurulu'na tane tane detay detay yazdık, yolladık. Bunu kim yapmış? Kime yapmış? Nerede yapmış? Para isteyeni de anlattık, tehdit edeni de anlattık. Ama bir ülkede sırf birisi rakibinden kurtulsun diye bu kadar büyük haksızlıklara uğrayacaksa, o avukat kaçıyordu, yakalandı. Herkese kaçma şüphesi diyorsun. Yunan adasına kaçana ev hapsi veriyorsun. Telefonunu aldın mı? Kopyasını aldın mı? Savcıyla yaptığı görüşmelere baktın mı? Herkese bas kaydı bakıyorsun. Bas kaydı baktın mı? Sen bu avukatla bu savcı WhatsApp'tan kaç kere kaç dakika görüşmüş, kayda aydın mı? Hiçbir tanesi yok. Şu kadarını söylüyorum. Bu kadar haksızlığa, bu kadar adaletsizliğe, bu kadar vicdansızlığa karşı evet bu dünyada da, gelecek ilk sandıkta da, öbür dünyada da iki elimiz yakanızda, iki elimiz yakanızda. Bak Erdoğan, ya bu işten sıyrıl, bu çeteyi dağıt ya da bütün sorumluluk bir kez daha sendedir. Adalet Bakanı yanındakilere ben de rahatsızım diyorsun, Akın Gürlek'e güç yetiremiyorsun. Eğer Aktoroslar çetesini dağıtmazsanız o çetenin üyesisiniz, o çetenin sahibi sizsiniz. Teker teker hesabını siz vereceksiniz. Bu bozuk düzende her şey sahte. Diplomalar sahte. Bu kara düzende diplomalar sahte. Atamalar sahte. Adalet sahte. Yargı kararları sahte. Ne gerçek biliyor musunuz? Bu meydanları dolduran sizler gerçeksiniz. Bu meydanın iradesi gerçek. Siz gerçeksiniz. Siz gerçeksiniz. Bu AK Parti'nin kara düzenine karşı tek gücümüz var. O da bu meydanlardır, bu sokaklardır, milletin iradesidir. Tokat'ın güzel insanları, mert insanları, can insanları, size soruyorum. Bu kara düzene karşı cesaretle mücadeleye var mısınız? Hazır mısınız? Ekrem Başkan içeride ama ben dışarıdayım. Biz dışarıdayız. Siz dışarıdasınız. Yarın sabah her biriniz yataktan birer Cumhurbaşkanı adayı olarak kalkmaya hazır mısınız?
Bu ülkede kötülüklerle mücadele için, iyilikleri anlatmak için, iktidarımızı kurmak için her gün Cumhurbaşkanı adayı olarak çalışmaya, Ekrem Başkan'a vekalet etmeye hazır mısınız? Cesaretle, cesaretle yürüyecek misiniz? Kararlılıkla yürüyecek misiniz? Yürümeye var mısınız? O zaman yürüyelim arkadaşlar. Korkmadan yürüyelim.
Dağ başını.